Çıptamelo!
Nasıldı Dubai? Sıcak mıydı?
İşte neyse ki her yerde klima var da hatta havuz. Bana dünya tatlısı birisi. Öyle şüphelenecek bir durum yok.
Görev dönüşlerinde seni ne kadar çok özlediğini söyler miydi?
Nihayet geliyorsun. Çok özledim seni.
Bunları gönderiyorsun bana. Sonra Hulki öyle psikopat. Hulki şöyle deli. Sinek kondu sonra.
Tamam girmiyorum içeri.
Haçker çetesinden büyük...
Abicim Haçker değil o, hacker diye okunuyor.
Neyse ne lan?
Ki şu garson kız var ya, sen çok güzel dedin. Sen çok güzel deyince sonra tekrar gittim baktım. Kız hakikaten çok güzelmiş. Tanıştık falan. Hoşlandık birbirimizden.
Yüce İmparator Bimar'ın oğlu Timar dedi ki gidin şu insanların bir kulağını çekin. Akılları başına gelsin. Ama yakalandık işte. Ne yapalım?
Hakkı dayı çok yavaş. Aşırı yavaş.
Yavaş mı acele mi karar verin.
İkisi de.
Bu kaçakçıyı niye almıyoruz? Bunun gırtlağına çöküp bu Pascal nerede diye sormuyoruz.
Konuşacağını nereden biliyorsun?
Döverek.
Ya da bizi diğer tarafa satmayacağını nereden bilirsin?
Çok döverek.
Acaba biz mi zor olanı tercih ediyoruz?
Bu arkadaşların hepsi bu sabah bir uçak kazasında öldü.
Allah hepimize rahmet eylesin.
Ne kadar şanslılar. Ben ne zaman ölüyorum?